Merhaba arkadaşlar, devam ediyoruz. Buraya kadar olan kısmı görmek açısından bir açalım arkadaşlar. Ne yapacağımızı da açıklayalım. Tanımlama işlemini tamamladık arkadaşlar. Artık ürün girişini, araç girişini ve diğerlerini yapabiliyoruz. Biz şimdi stok işlemleri, yani iş yerine gelen dolu araçların kantardan geçerek boşaltılıp daha sonra tekrar kantardan geçerek çıkış yapma işlemini gerçekleştireceğiz. Bunu stok bölümünde. Stok bölümüne geçtiğimiz zaman araç girişi, araç çıkışı, bekleyen araçlar ve raporlar seçeneklerimiz var. Şimdi araç girişinden başlayacağız arkadaşlar. Kapatalım. Stok girişinin, isterseniz şunu kapatayım tamamen. Burada arkadaşlar stok giriş, stok işlemleri, yani burada araç girişi yapan bir e, sayfa açacağız. Bir form açacağız. Hemen bir tane forma ekleyelim arkadaşlar. F R M stok e, araç giriş diyelim. Araç giriş. Kaydedelim. Tamam. Şimdi burada araç giriş butonuna tıklayalım arkadaşlar. E, F R M stok araç girişten bir F R M nesnesi üretelim. Bu nesneyi biz gösterelim. Buraya kadar olan kısmı görmek açısından bir çalıştıralım. A diyorum. A giriş, stok işlemleri, araç girişi deyince bu formumuz açılacak. Şimdi bu formu düzenleyelim arkadaşlar. Ne yapacağız? Formumuz bu. Başlığını hemen değiştirelim. Stok için araç girişi diyelim. Tamam. Şimdi burada combo box'lara verileri çekeceğiz. Önce label'ları bir ekleyelim arkadaşlar. Şurada label'ları e, ekleyelim. bir, iki, pardon şunu yanlış bastık. Ya da label'ı şöyle çoğaltayım arkadaşlar. kontrol C V dedim. E, bunu şöyle sıralamak için şöyle taşıyalım. Şöyle taşıyalım. Biz burada şöyle bir ara boşluğunu ayarlayayım arkadaşlar. Sağa yaslayalım. Ara boşluğunu da ayarlayalım. Bunların puntolarını büyütelim arkadaşlar. Font kısmından on iki yapalım. İsterseniz kalın yapabiliriz. Şurada form arkadaşlar ismini değiştirdikten sonra form seçiliyken e, hemen ne yapıyorduk? Açılışını center yapıyorduk. E, bunun renginde şey yapalım arkadaşlar. Şimdi stok işlemleri yeşil bir renk, açık yeşil belirleyebiliriz. Şöyle yapalım. Burada back color'umuz, pardon, şuradan seçeneklere bakalım. Şu olsun arkadaşlar. Şimdi sırayla isimleri yazacağız. Önce kullanıcıdan e, şoför adını, şoför, ad, soyad.
Şoför ad soyad. Tamam. Pardon, bunu re, re, arka zemin rengi için şey yapmışız. Şurada text kısmını yazacaktık. Şoför ad soyad. Tamam. Şimdi ikinci seçeneğimiz şoförlerden sonra arkadaşlar e, araç plakası. Araç plakasını seçelim. Tamam. Daha sonra sırayla gidiyorum arkadaşlar. Firma adı. Yani hangi firma göndermiş bu ürünü? Hangi araçla gelmiş? Aracı kullanan şoför. Dördüncü seçeneğimiz ürün adı. Ne getirmiş? Beşinci seçeneğimiz e, ilk tartım. Biz tartacağız ya kantar üzerinde. İlk tartım ne geldi? Bunu kilogram cinsinden yazacağız arkadaşlar. Ee, daha sonra bu işi yapan kantar memuru. O yüzden şurada şunu kopyalayıp yapıştıralım şu şekilde. Ve bunu da şuradan e, ismini arkadaşlar K memuru diyelim. Kantar memuru. K memuru. Kantar memuru. Şimdi bir daha seçeyim. Şöyle düzenleyelim arkadaşlar. Şu aralarını da açabiliriz tabi. Şöyle seçelim. Sola yaslayalım, sağa ya da. Ara boşluklarını şöyle eşitleştirelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar bizim veri tabanımızda e, şoför ad soyadları kayıtlı. Biz bunu combo box'a e, getireceğiz. Oradan seçeceğiz. Kayıtlı verilerden seçeceğiz. O yüzden hemen şurada combo box'larımızı ekleyelim. Combo box. Şöyle koyacağım. Sırayla iki, üç, dört. Bir bakalım şöyle. Buna gerekiyor, buna gerekiyor, buna gerekiyor. Bir de en alttakine gerekiyor. O zaman bir tane daha. beş. Şöyle beşinciye getirelim. Baştaki de zaten e, önce şöyle bir sıralayacağım. Sola yasla, ara mesafeyi ayarla. Tamam. Tabi burada şeyi de ekleyecektik bir tane de. Şimdi araç plakası, firma adı, ürün adı. E, şuraya da ilk tartım. Biz buraya mask text box ekleyelim arkadaşlar. Çünkü sayısal değer girmesi gerekiyor. Bunu da böyle ayarlayalım. Şimdi şöyle şurayı biraz daha seçip genişleteceğim. Buradaki fontu da büyütmek için arkadaşlar font kısmından on iki yapıp enterlasak olur mu? Olur. Şimdi arkadaşlar <clears throat> biraz daha sağa genişletelim.
Biraz daha arasını açmak için şöyle yapacağım. Alttakini aşağıya çekeceğim. Üsttekini de biraz daha yukarı çekeceğim. Tamam. Şimdi iç genişlikleri şöyle tekrar sağa yasla, ara boşluk. Sola yasla, ara boşluk. Şimdi arkadaşlar bunlara isim verelim. Hemen name'lerine ne diyelim? Combo box e, ad soyad olacak. Combo box ad diyeyim arkadaşlar. Combo box e, plaka. Combo box firma. Arka planda bunlarla çağıracağımız için bunları doğru girelim. Combo box ürün. E, bu ilk tartım. Tabi burada şeyini de belirleyelim. Maskedimiz. Sayısal değer girelim. Burada beş tane var. Şöyle birkaç tane daha ekledim arkadaşlar. Tamam. Kantar memuru da combo box e, memur diyeceğim. Hatta K memur diyelim. E, K memur diyelim. Şurada şuna da isim vermedik. Bunu da e, T X T e, ilk tartım diyelim. İlk tartım. Tamam. Şimdi arkadaşlar tasarım tamam. Ee, burada mesela ad soyad şoförün bunu combo box'a getireceğiz. Önce bir bakalım, şöyle bir açalım. Ee, A dedim, A dedim, giriş dedim, stok işlemleri, araç girişi. Şu an boş. E, tab indeksler sırayla gidiyor mu gitmiyor. Burada atladı. Onu düzeltelim. Tamam. Şimdi tab indeksler bu bir, iki, üç, dört diye gidiyordur. Muhtemelen bir bakalım şuradan. Tab indeks dokuzmuş bu. Şunları da değiştireceğiz artık arkadaşlar mecburen. Tab indeks bir diyeceğim. Tab indeks iki, üç, dört, beş, altı. altı tane değişkenimiz var zaten. Şimdi arkadaşlar forma load'ına geçelim. Çift tıkladım. Hemen veri tabanımızı ekleyelim. Tamam. Şimdi biz listele diye fonksiyonlar eklerdik arkadaşlar. Listele. Ee, burada örnek listelemeler var ama isterseniz bunu public void listele diye baştan oluşturalım. Bu fonksiyonumuz ne iş yapacak arkadaşlar? Bu fonksiyonumuz şu olacak. Veri tabanındaki e, şoför isimlerinden başlayalım. Şoför isimlerini combo box'a aktaracağız. Önce ne yapıyorduk arkadaşlar? Ee, şurada şoför işlemleri.
Buna baksak mı? Ya da S Q L data, pardon, S Q L command'dan bir komut üretelim. Komutumuz şunu yapsın. Ne yapsın? Select yıldız from T B L şoförler. Ee, bir şartımız olsun. Where durumu bir olanları getir. Bağlantıdan, pardon arkadaşlar, yanlış tuşa bastım. Bağlantıdan bağlan fonksiyonunu çağırarak ilgili bağlantı adresimizi gösterelim. Şimdi burada e, durum bir ise dedik. Bağlantı açık mı? Bunu belirleyelim. E, bağlantının bağlantısının bağlan metodunun state yani durumu state'i eşit eşit mi e, connection e, open açık mı? Ya da şöyle yapalım. Kapalı mı? Kapalıysa bağlantının bağlan şeyini metodunu open diye açalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi burada bağlantıyı kontrol ettik. Şurada open'ı normal yapacaktık. Tamam. Şimdi burada komutumuz, bağlantımız açıksa komutumuzu verelim arkadaşlar. Komutumuz şu olacak. Komut, e, pardon şöyle yapalım. S Q L Data Reader'da bir satır satır okutalım. Reader diyelim. D R diyelim. Tamam. E, new demeyelim. Burada komut execute reader diyelim. Burada okuyacak. Biz while'la D R'yi read diyeceğiz. Yani satır satır okuyacak. E, durumu bir olanları satır satır getirecek. Her okuduğunu e, biz combo box'a aktaracağız. Combo box'ın ad kısmının e, item, şurada item add diyeceğiz. Neyi aktaracağız? Biz burada arkadaşlar D R'den gelen değerin, okunan değerin e, birinci değer olabilir. Birinci değer diye bir şey yapalım. Şimdi şurayı da silelim. Listele fonksiyonumuz bu şekilde olacak. Tabi burada şöyle bir şey var. Önce combo box'ın arkadaşlar, ad combo box'ının e, tabi bunu load'a ekleyeceğimiz için tekrar tekrar çağırır mı diyeceğim ama çağırmaz. Tamam, gerek yok. Şimdi burayı bir görelim. Form load'una gelip arkadaşlar e, fonksiyonumuzun ismi burada listeli olmasın. İsmini şey yapalım. Şoför listele. Listele şoför diyelim ya da. Tamam, şoförleri listele.
Listele şoför. Bir buraya kadar olan kısmı görelim arkadaşlar. Çalıştırıyorum. A diyorum, A giriş, stok işlemleri, araç giriş. Bakalım. Gördüğünüz gibi şoförlerimiz bunlarmış. Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Tamam. Şimdi bunların hepsini diğerlerine de yapacağız. Tabi isterseniz veri tabanımıza da bir bakalım. Ee, Kantar veri tabanıydı. Burada tablomuza gelelim. Tablomuzun şoförlerine bakarsak Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin. Bir de Mustafa var. Şimdi burada Mustafa sıfır olduğu için gelmedi arkadaşlar. Çünkü biz de öyle istiyoruz. Çünkü silinmiş kaydı görmek istemiyoruz. A diyorum, A diyorum. Burada dört tane şoför ismini gördük. Beşincisi Mustafa'yı sildiğimiz için gözükmez. Tabi bunu arkadaşlar mesela Hasan'ı silelim. Burada gözüküyor değil mi? Hasan'ı bu işten ayrıldıysa, artık gelmeyecekse ne yapacağız? Şurada tanımlama işlemlerinden, şoför işlemlerinden Hasan'ı e, sil diyorum. Tamam. Hasan silindi artık. Yani arka planda sıfır durumuna geçti. Kapatıyorum. Şimdi e, ben burada stok işlemlerinden araç girişinde Hasan'ı göremeyeceğim artık. Mantık bu yani. Şimdi diğerlerinde bunu yapacağız arkadaşlar. Ne yaptık? Listele şoför. Değil mi? Fonksiyonumuz bu. Listele şoför fonksiyonunu kopyalayacağım. Kontrol C dedim. Hemen altına Kontrol V ile yapıştırdım. Diğer ikinci seçeneğimiz ne? Hemen tasarım kısmına geçelim. Araç plakası. Aracın plakalarını listeleyeceğiz. Değil mi? Burada e, ikinci fonksiyonumuz listele şoför değil, plaka diyeceğim. Plaka, tamam. Plakamız T B L araçların içerisinde. Araçlar, tamam. Şu araçlar tablosunda durumu bir olanlar, bağlantısı açık olacak, kapalıysa aç dedik. Biz burada combo box ada değil, neye ekleyeceğiz? Combo box araç ya da plaka. Burada birinci indis olabilir. Tamam. Burayı da görelim. Hemen hızlıca çalıştırıyorum. A dedim, A dedim, giriş, stok işlemleri, araç işlemleri, tamam. Şimdi bu şoförlerde araçlarımız gelmedi. Araçlarımız, daha doğrusu plakalar gelmedi arkadaşlar. Niye gelmedi ona bakalım. Şimdi bizim e, burada combo box plaka item ad bir demişiz. Araçlar, durumu bir olanlar. Bir tabloya geçelim. Araçlar, T B L araçlar. Aracımız var. Durumu sıfır olan bir tane var. üç tane aracı görmemiz gerekiyordu arkadaşlar. Bakalım. Tekrar baştan kontrol edelim. Select yıldız from T B L araçlar. Durumu bir olanları göster. Bağlantıyı kontrol et. E, combo box blanks bir. Ha, çağırmadık arkadaşlar. Evet, pardon. Listele Plaka. Ben burayı çağırmadığımız için load'da form açılınca bize göstermedi. Hemen çalıştırıyorum. A dedim, A giriş. Stok işlemleri, araç işlemleri, plaka şoförlerimiz bunlar. Plakalarımız da pardon burada aracın cinsi gelmiş arkadaşlar. Biz o zaman ne yapacağız? Şurada ee, bakalım. Cinsi birde, plaka sıfırda. O zaman hemen şurada biz birinci indisi değil de bana sıfırıncı indisi getir diyoruz. Sıfırıncı indis plaka. Şimdi bir açılsın. Tabi bunların üzerinde daha düzenlemeler yapacağız. Araç girişi. Tamam. Araçların plakası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç araç. Bir tanesini sildiğimiz için sıfır durumunda olduğu için gelmedi. Şimdi devam edelim. E, araç plakasından sonra firma adı geliyor değil mi? Hemen firma adını da hemen kopyalayacağız. E, şöyle geleyim. Zaten hafızadaydı. Yapıştırdım. Şunu şoför değil firma diyelim. Şimdi burada select yıldız from şoförler değil firmalar. Tablomuza da bir bakalım. Firmalar tablosu olması gerekiyor. Firmalar doğru. Elemanlarına bakalım. İki tane eleman gelmesi gerekiyor. Bir tanesini silmişiz. Tamam. Firmalar tablo durumu bir olanları getir. D R'ye oku. Combo box. Ne vardı combo box'ta? Firma. Tamam. Şimdi bu da birinci indis olabilir. Çünkü burada sıfır I D bir A firması. Tamam. Şimdi bunu da çağıralım arkadaşlar. Listele firma diyorum. Firmanın isimlerini görelim. Çalıştırıyorum. A diyorum, A diyorum. Stok işlemleri giriş. Bu tamamdı, bu tamamdı, bu da tamam. Gördüğünüz gibi iki tane aracımız, pardon iki tane firmamız bu şekilde girmiş oldu. Şimdi buradaki mantık şu. Bu şoför bu araçla bu firmadan bu ürünü getirdi. Bu kadar kilo bu işlemi yapan memur. Senaryomuz ve mantığımız bu arkadaşlar. Şimdi üçüncü olan şu ürün kısmını getirelim. Hemen. Buradaki listele zaten hafızadaydı. Tekrar yapıştırdım. Biz buna ürün diyelim arkadaşlar. Ürün. Tamam. Select yıldız from şoförler değil ürünler. Ürünler tablosuna da bir şuradan geçip bakalım. Ürünler. Kaç tane ürün var arkadaşlar? Onu görelim. Burada açmaya çalışıyor. Tamam. Gördüğünüz gibi silinmiş üç tane ürün var. üç tane de aktif olan var. üç tane ürünü görmemiz gerekiyor. Hemen gelelim. Ürünler tamam. Bağlantı kabul et. Burada Combo box ürünler. Ürün. Tamam. Şimdi bunu da şuraya ekleyelim arkadaşlar. Listele firma değil ürün. Tamam. Burayı da hızlıca görelim arkadaşlar. Çalıştırdım.
A dedim, A dedim, giriş, stok işlemleri, araç işlemleri, Ahmet, plaka, firma, ürün. Gördüğünüz gibi A, B ve K ürünü diye ürünümüz varmış. Aynı şekilde bunu da silersek arkadaşlar, yani e, şu kısımdan silersek, tanımlama işlemlerinden ürün kayıtlarını silersek o da gitmiş olur arkadaşlar. Mesela burada üç tane aktif ürün var. K ürününü silersek seçemeyiz artık. Şimdi devam edelim. Ee, ne kaldı? Üründen sonra memur kaldı. Kantar memuru. Şimdi hemen hafızadaki veriyi gene kopyala yapıştır, kopyala olan şeyi yapıştırıyorum. Burada K e, memur diyeyim arkadaşlar, anlaşılır. K memur da diyebiliriz. Select yıldız from e, şoförler değil K memurlar. Memurlar mıydı bir bakalım. K memurmuş. Bunu çoğul yazmamışız. Kaç tane memur var? üç tane kayıtlı, birisi silinmiş durumda. Tamam. K memur diyoruz. Durumu bir olanlar. Oku. Biz burada e, combo box ne var? K memur. Tamam. Bunu da okutmuş ve listeletmiş olacağız. Listele memur. Tamam. Hemen açalım, çalıştıralım. Onu da görelim. A dedim, A dedim, giriş. Stok işlemleri, araç işlemleri. Yani araç girişi yapacağız artık. Hepsi hazır olması gerekiyor. Ahmet şoförümüz on plakalı araçla A firmasından A ürünü getirdi. Getirdiği kilo yirmi beş bin olsun toplam kilosu. Bu işlemi kim yaptı? Orhan yaptı. Biz buraya buton ekleyeceğiz ve kaydet diyeceğiz arkadaşlar. Hemen gelelim tasarım kısmına. Şurayı biraz genişletelim. Bir tane buton ekleyelim arkadaşlar. Butonumuz şu şekilde kaydedelim. Butonumuzun hemen tasarımından bunu e, ilk tartımı kaydet olsun. E, biz bunu biraz büyütelim arkadaşlar. Arka zemin rengini de değiştirebiliriz. E, color buton şu olsa olur mu? Olabilir. Biraz açığını seçelim. Bunları siz daha iyi renkler bulabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdilik böyle geçiştireceğim. Ee, şu olsa çok koyu oldu. İlk tartımı kaydet. Tamam. Şimdi burada fontunu e, biraz düzeltelim. on iki olsun ve bir de kalın olsun. Tamam. İlk tartımı kaydet dediğimiz zaman buton buradaki kayıtları kaydedecek. Şimdi kaydet işlemini bir sonraki video yapacağım arkadaşlar. Bu tasarım kısmı bu şekilde. Tabii gene açarsak A dedik.
A dedik. Pardon, küçük harfle yazalım. Yani biz burada araç geldiği zaman buradaki verilerimizi gireceğiz arkadaşlar. Ve kaydet dediğimiz zaman bunu veri tabanımıza kaydedeceğiz. Neredeki veri tabanımıza kaydedeceğiz arkadaşlar? Onu da göstereyim. Şöyle otuz beş bin diyelim. Kaydet dediğimizde şu an çalışmıyor. Burayı aktifleştireceğiz bir sonraki video. Burada e, tartımlar, tartım. Değil mi? Buraya kaydedeceğiz. Buradaki veri tabanımıza kaydedeceğiz. Şu an herhangi bir kayıt deneme amaçlı olabilir. İki tane. Biz buraya kaydedeceğiz. Bunu bir sonraki video yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki video buluşalım. Herkese iyi çalışmalar.